İhtilalin ayak sesleri duyuluyor. Menderes'e gittik. Ben tam karşısında oturuyorum. Bir anlattı iki buçuk saat. Ben ne zaman Müslümanlığa önem vermek istesem arkadaşlarım laikliğe aykırı diye beni desteklemiyorlar dedi. Benim müsteşarım dedi, Maşrık Azam masonların başı dedi. Yalnızım dedi, hüngür hüngür ağladı. Rahmetli Menderes'e gittik biz. İmam Hatip liselerinin üst kısmı yoktu, üniversite hakkı yoktu. Benim amcam grup başkan vekili olduğu için Türkiye İmam Hatip Okulları, Yardım Dernekleri adamları toplandılar. Ankara'ya gidelim, üniversite hakkı isteyelim başbakandan diye. Beni de işte amcam onun grup başkan vekili olduğu için daha bıyıkları yeni çıkmış İmam Hatip'te. Talebeyim, ben de aldı aralarına. Gittik yetmiş dokuz senesi. Amcama dedim böyle, Mustafa dedi, kimseyle konuşmuyor dedi. Çünkü ihtilalin ayak sesleri duyuluyor. Kimseyle konuşmuyor ama dedi, sizi çok sever dedi. İmam Hatipler çok sever. Bir söyleyeyim dedi. O aynı şeyi söylemiş. Onlara hayır diyemem demiş. Yalnız saat onda gelsinler heyet. onda gelsinler başbakanlığa. Aynı kapıdan hepsi girmesin demiş. Değişik kapılardan girsinler. Kalabalık halk görmesin yani, başka örnek olur diye. Biz Cumhurbaşkanı'na gittik, bizi köşkte avladılar filan. Ondan sonra Refik Koraltan'a geldi. Kucağında köpek Refik Koraltan'ın. Köpek onu öpüyor. Ben de dedim bu adam mı dedim bize iş yapacak. Öyle. Menderes'e gittik saat onda. Ben tam karşısında oturuyorum. Böyle sıralandılar. İçimizde onu ne için Müslüman gözüken diyenler var. Ben tabii talebeyim. Hepsi zengin adamlar. Bir şey demiyorum. Sözcü de ona karşı. İki cümle oturun lütfen, çok kibar konuştu. Polis falan çıkardı, kapıyı kilitledi. Bir anlattı iki buçuk saat. Biz Türkler dedi, mayamız imandır, İslam'dır. İman, İslam olmadan biz ayakta duramayız, kalamayız dedi. Ama dedi ben ne zaman Müslümanlığa önem vermek istesem, arkadaşlarım laikliğe aykırı diye beni desteklemiyorlar dedi. Benim müsteşarım dedi, Maşrık Azam masonların başı dedi. Yalnızım dedi, hüngür hüngür ağladı. Evet, bunu gördüm. Hayatın pahasına da olsa dedi, İmam Hatip'in üst kısmını açacağım dedi. Türkiye'de böyle zamanlar oldu. Masonların hakimiyetinde Erbakan Hoca Allah razı olsun. Eskiden devlet adamı hiç gördünüz mü? Camiye gider miydi? Erbakan geldi, başbakan da camiye gideri öğretti.